Doğrudan şöyle bir soru sorayım. Her hastalanmamızda günahlarımızdan arınıyor muyuz? Başımıza gelen her hastalık günahlarımızın üzerimizden dökülmesine sebep oluyor mu? Şimdi bu anlamda Resulullah Aleyhisselam'dan nakledilen bir değil, birden fazla rivayet var. Ben özellikle kelime kelime naklettiğim, yani soru kalıbında söylediğim böyle bir iki rivayet var. Mesela İmam Buhari'nin sahihinde, İmam Müslim'in sahihinde falan geçen rivayetler var böyle. Mesela Peygamber Aleyhisselam diyor ki, olgunlaşmış meyvelerin olan bir ağacı salladığınız zaman onların meyveleri nasıl dökülürse o e, sıtmanın, hummanın ateşi de e, sizi öyle sallar ve günahlarınız dökülür. Böyle bir benzetmeyle anlatıyor Peygamber Aleyhisselam. Başka bir rivayet daha var. Mesela ateşin altın ve e, gümüş üzerindeki pası giderdiği gibi e, hastalığın ateşi de mümin kulun günahlarını üzerinden giderir mealinde Hazreti Peygamber'den nakledilen sözler var. Ama bu anlamda birçok hadis var. Sadece böyle iki tane metin yok elimizde. Şimdi bütün bunlara bakarak şöyle bir şey söylenebilir mi? Yani hastalık her türlü müminin lehinedir. Madem ki günahlarımdan kurtuluyorum, o zaman hasta olmak bizim lehimize gibi görünüyor. Hasta olmaktan kaçmamak mı gerekiyor? Hasta olunca hastalık tedavi etmemek mi gerekiyor? Ya da başlangıçta sorduğum soruyu bir daha soruyorum. Hastalık her zaman lehimize olan bir durum mudur? O zaman Resulullah Aleyhisselam mesela beş şey gelmeden beş şeyin kıymetini bilin hadisinde hastalık gelmeden önce sağlığın kıymetini bilin uyarısını yapıyor. Bu soruya cevap vermeden önce ben birkaç şey hatırlatayım. Birincisi şu, Resulullah Efendimiz'den bize nakledilen rivayetler var. Bu rivayetleri, yani hadisleri doğru anlayabilmek birinci önceliğimiz olması gerekiyor. Çünkü doğru anlamadığımız hadisleri, bunu ayetler de diyebilirsiniz ama şu anda hadis konuştuğum için onu söylüyorum. Doğru anlamadığımız hadislerden doğru amel sadır olmaz. Bunlardan doğru ameller yapabilmemiz için önce doğru anlamamız gereklidir. Doğru anlamak için ne yapmamız gerekiyor? Elimizde bize ulaşan rivayetleri bir, bir konuda bize bir yönlendirme yapıyorsa eğer, onu Kur'an'ın bütünlüğü çerçevesinde bir gözden geçirmek gerekiyor. Şu ayet ya da şu ayet değil. Genel Kur'an'ın bize verdiği yönlendirme, temel mantık üzerinden bir gözden geçirmek gerekiyor. Sonra Hazreti Peygamber'den bize nakledilen genel sünnet ve siret bütünlüğü içerisinde bir gözden geçirmek gerekiyor. Sonra bütün bunların içerisinde bir mantık tutarlılığı oluşturmak gerekiyor. O doğru anlayışa ulaşmaya çabalamak, ondan sonra da doğru amel yapmaya çalışmak gerekiyor. Bunları aklımızda tutmak lazım. Şimdi şöyle bir şey hatırlatalım. Hastalık bir musibettir. Başımıza pek çok musibet geliyor. Yani kazalar bir musibettir, doğal afetler bir musibettir gibi. Hastalık da bu musibetlerden bir bölümü. Diğer musibetler gibi iki başlık altında toplayabilirsiniz. Yani nasıl iki başlık altında toplayabiliriz? Birincisi şu.
Başımıza gelen diğer musibetler gibi başımıza gelen hastalıkların da bir kısmı bizim amellerimizin bir sonucu olur. Bizim amellerimize bağlı olarak ortaya çıkabilir. Yani olmaman gereken yerde olmuşundur. Çok kötü, kapalı bir yerde çok uzun süre durmuşundur. Bu da bir hastalığa yol açmıştır. Bu senin amelinin sonucudur. Yememen gereken şeyleri devamlı uzun süre, seni hasta edecek kadar uzun süre yüksek miktarda, hem süre yüksek hem miktar yüksek yemişindir. Bundan hasta olabilirsin. İçmemen gereken şeyleri uzun süre içmişindir. Ya da ne bileyim yapmaman gereken şeyleri yapmışsındır. Bu amellerinizin neticesinde bir hastalık gelebilir. Diğer musibetler de böyledir. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Bir ikinci türü de bizim amellerimize bağlı olmadan başımıza gelebilen hastalıklardır. Amellerimize bağlı gibi görünüyor ama doğrudan bizim e, suçumuz değil, öyle diyeyim en azından. Mesela işte öğretmenim, ders anlatmak zorundayım, sınıfa girmek zorundayım. Sınıfa girdiğimde sınıftaki öğrencilerden bir ya da ikisi hasta olduğu için ben sınıfta ders anlatırken hastalık kapabiliyorum. Bu benim özel bir suçumdan kaynaklanmıyor. İşimi yaparken kapmışım. Otobüse bindiğimde, dolmuşa bindiğimde böyle bir hastalık kapabilirim. Camiye, cemaate gittiğim zaman namaz kılarken böyle bir şey kapabilirim. Ya da genetik bir hastalık olabilir. Annemden babamdan devraldığım için benim bu konuda hiçbir vebalim yoktur. Böyle bir hastalığım olabilir. Bütün şehre, bütün ülkeye ya da bütün dünyaya yayılan bir salgın hastalık olabilir. O beni de bulmuş olabilir. Bunda benim bir vebalim yoktur. Yani iki başlığa ayırabiliriz. Bizim amellerimizin neticesi olanlar ve bizim amellerimizin neticesi olmayanlar diye. Şimdi ben şunu özetle belirteyim. Bizim amellerimizin, yani yanlış amellerimizin sonucu olan hastalıklar günahlarımıza kefaret olur mu gerçekten? Ya haşa, Allah adına konuşamam tabii. Kimse konuşamaz. Allah Teala kullarının günahlarını affetmeyi murad ettiğinde kim ona engel olabilir? Doğrudur. Biz sadece anlamaya çalışıyoruz. Ama şöyle düşünün. Mesela haram ya da mekruh fiillerinizden dolayı hastalandınız diyelim. O haramı işlediğin için hastalandın. O hastalık senin günahına kefaret olur, böyle bir kısır döngüye yol açmaz mı? Mesela içki içiyorsunuz diyelim. Düzenli veya da çok yüksek miktarda uzun süreli içki içtin ve vücudunda birçok hastalık ortaya çıktı. Zaten fiilin haramdı. Haram fiil hastalığa yol açtı. Bu hastalık senin günahlarına niye kefaret olsun? Zaten aslında suçlusun yani.
İçkiyi çok kolay, herkesin kabul edebileceği bir örnek olduğu için verdim. Yani ben buna sigarayı da örnek verebilirim. Ben buna mesela şeker tüketmemesi gereken bazı insanların şeker tüketmesini de örnek verebilirim. Soğuk su içmemesi gereken insanların kendi durumuna bağlı soğuk suyu ısrarla içmesini de örnek verebilirim. Hareket etmesi gereken insanların uzun süre hareket etmemesini örnek verebilirim. Herkesin durumuna bağlı olarak, ama senin zaten bir hatan var orada, bir yanlışın var. Bu yanlışından dolayı hastalanıyorsun. Allah da senin bundan dolayı günahlarını bağışlıyor. Ya, tabii ki Allah dilerse bağışlar ama işin mantığında bir tutarsızlık ortaya çıkar. Bu durumda aslında kendi amellerimizin sonuçlarıyla karşılaşıyoruz. Mesela Şura suresinde, Nisa suresinde bu mealde ayetler var, hatırlayın. Başınıza gelen musibetler kendi ellerinize yaptıklarınızdan dolayıdır diyor Allah Teala. Hem işin mantığını düşünün hem bu ayetlerin yönlendirmesi düşünün. O zaman yani her hastalık hemen bizim lehimize. Hayır arkadaşlar, bazı hastalıklar kendi kabahatinizdir. Hem ahirette vebali vardır hem de dünyada kötü bir neticesi vardır. Hem burada affedersiniz burnunuz sürtülür hem ahirette burnunuz sürtülür. Öyle her hastalık Müslümanın lehine falan değil, insanın lehine değildir. Peki bu hadisleri Peygamber Aleyhisselam niye bu kadar genel bir dille söylüyor diyeceksiniz. Benim anladığım şey şu, bu olaya bir de böyle bakın. Hani dedik ya bir de böyle düşün diye. Bu hadisleri şöyle düşünün. Resulullah Aleyhisselam bu tür hadislerde bize iki şey yönlendiriyor, iki şey öğretiyor. Bir, hasta ziyaretinin adabını öğretiyor. Hasta neyden dolayı hastalanmış olursa olsun, ben bir ziyaretçi olarak ona gittiğimde tabii ki kendin ettin kendin buldun, kendi düşen ağlamaz, kendin kaşındın gibi cümleler söylemeyeceğim değil mi? Bu hasta ziyaretinin adabına aykırıdır. Neyden hastalanmış olursa olsun ben ona moral verecek şeyler söyleyeceğim. O yüzden ona moral verecek, umut verecek cümleler söylemeyi öğretiyor Peygamber Aleyhisselam. Yalan mı? Hayır değil, yani Allah'ın rahmetini de umarız. Bir ikincisi hasta adabını öğretiyor Peygamber Aleyhisselam. Neyden dolayı hastalanmış olursanız olun, hasta olduğunuzda Allah'a isyan olacak tutumlara girmeyin uyarısını veriyor bize Peygamber Aleyhisselam. Ne dil olarak, ağzınızdan dökülen cümleler olarak, ne de tutum olarak hastalandığınız zaman Allah'a isyan olacak işler yapmayın diyor. Tamam. Bunları hatırlattıktan sonra tekrar geri dönüyorum. Akıllı olun diyor sanki bütün rivayetlerin toplamı. Sağlıklı olmanız gerekiyor. Sağlıklı olmak her insan için olduğu gibi mümin için de bir vazifedir. Bunu altını çiziyorum. Sağlıklı olmak sadece bir keyif değildir. Sağlıklı olmak bir vazifedir. Çünkü Allah'a kulluk yapmamız isteniyor bizim bu hayatta. Hastalık Yapacağımız güzel amellerin, hayırlı salih amellerin birçoğunu yapmamızın önünde engel oluşturuyor. O halde kendi hatalarımızdan kaynaklanan hastalıklara düşmeyelim en azından. Allah Teala bizi hastalıklarla denemek ister ve dener mi? Dener. Bu Rabbimizin bileceği bir iştir. Çocuğum üzerinden verir, annem üzerinden verir, camideki cemaat üzerinden verir. Bir yerden verirse verir. O zaman da Allah'a isyan olmayacak hareketler yaparız. Sağlıklı, sabırlı bir duruş sergileriz. Günahlarımızın kefareti olur diye düşünürüz. Umarız, Allah'tan rahmet dileriz. Ama kendi hayatımızı kendimiz karartıp yanlış işler yaparak sağlığımızı niye tehlikeye atalım? Bir insanın hastalanması kendi kabahatinden kaynaklanıyorsa rahmet değil vebaldir. Bundan kaçınmak gerekiyor. Velhamdülillah.